Merhaba arkadaşlar. Gönülden İşlere yine hoş geldiniz. Bugün böyle pazardan aldım. 10 TL'ye aldım kumaşı. Viskon çok güzel, renklerini de çok beğendim. Bu kumaşı bir Madonna yaka bluz yapacağız hep beraber. Yaklaşık 60 santim bir boyu var. O da bizim için yeterli. Tabii bunun eğrilikleri var. Şu kısımda eğrilikler var ama bu bize lazım değil zaten, çıkartacağımız için. Bu kumaş bizim için yeterli. Şimdi kumaşımızı üst üste getirdim. Tersten. Önce şu kenarı çıkartıyoruz. Bu her zaman çıkartılır. Dikişte kasma yapar. Çıkartıyorum. Düzelttim kumaşımı. Şimdi kumaşımı şöyle ikiye katlıyorum. Eşit olacak bir şekilde. Çünkü arka ve ön dikişsiz olacak. O yüzden 4 katlı kumaşın iki tarafında da ortayı, yani kenara gelmeyecek, kesik olmayan tarafı kullanacağız. Hem ön hem arka bu şekilde buraya öne doğru gelecek. Şimdi Madonna yaka bluz yapacağımız için ölçü biraz farklı. Şuradan değil de bluz boyunu tam şuradan, göğüsünden açıklığı nerede istiyorsak, yani şöyle olacağı için yaka şuradan itibaren bluz boyunu alacağız. Şurada da bitirmek istiyorum. Ben çok uzun istemiyorum. Tutuyorum metremi. Şuradan hemen göğüs ölçüsünü şöyle vücuduma dayayarak nerede? Şurada bitirmek istiyorum işte. 40-45 santim falan. Evet, ben dediğim gibi boyunu çok uzun tutmadım. 40 santim 45 santim arası dikiş payı ile birlikte 45 santim 47 santim üstteki dikiş payını da hesaplıyorum. 47 santimden bluzumu işaretleyeceğim. Şimdi buradan 47 santimde buradan tutuyorum. Şimdi cetvelimi şöyle koyduğumda bakın her iki tarafı işaretledim, tarafta. Şuradan kalan parça bana kol için yeterli. Kolumu zaten küçük yapacağım için eğri büğrü burası ama olsun. Zaten 10 santimlik bile bana yeterli. Ben burayı işaretleyip Kesiyorum. Evet. Üst tarafı da düzelttim. Şimdi burada dikkat edeceğim şey ölçü. Az önce hani ölçü anlatmıştım. Ölçü yapacağım. Şimdi benim bedenim 100. Ancak ben şöyle cetveli kullanayım. 4'e bölüyorum. 25 yapıyor. 5'er santim her kattan 5'er santim, toplamda 20 santim bolluk payı vereceğim. Çünkü böyle geniş bir bluz olacak biraz. Yani ben 30 santimden yapacağım bunu. Nerede 30? 30 santimden işaretliyorum. Daha küçük bedenseniz, işte dediğim gibi bedeninize göre içe doğru daraltabilirsiniz ya da dışa doğru genişletebilirsiniz. Karışık görünüyor. Dikiş payı vererek kesiyorum. Dediğim gibi eğer basen ölçünüz daha genişse, şu alt kısım size dar gelecek diyorsanız yırtmaç bırakabilirsiniz ya da keserken şöyle biraz daha aşağıya doğru genişleterek kesebilirsiniz. Şimdi parçamı kestim. Şimdi kolumu hazırlayacağım. Şu kalan kumaş bana yeterli. Şöyle katlıyorum. Şu kısım daha dar kısım, oraya kullanmayacağım. Şimdi 50 santim, tam 50 santim geldi. 50 santim benim için yeterli. Şu parçayı ayırıyorum. Üstten de çünkü geniş olacağı için 50 santim. Ben bolca bıraktım kol mesafesini. Şöyle katlıyorum. Yine dörde. Şu bizim kol boyumuz. En kısa yer çünkü burası. Hatta şurada da var ama bu zaten şöyle dikişe girecek. Şu kol yeterli bizim için. En kısa yerden Bunu katlıyorum. Burası önemli değil. Orası kesilecek zaten. Şöyle. Şu çıkıntı önemli değil. Şöyle alacağım çünkü. Ben bu kumaşı pazardan aldım ve 10 liraya aldım. Gerçekten çok uygun bir fiyata aldım. Viskon. Değerlendirmek istedim. Zaten bu kol için yeterli. Şimdi ne yaptım? 2, 4'e katladım arkadaşlar. Yine şurayı kolun üstüne gelecek yer. Burayı bu şekilde kullanacağım. Kolu şöyle kesiyorum. Bu şekilde kestim. Yaklaşık 19 santim. Dikiş payları birlikte bir, yani tam iyi. Çok uzun yapmayacağım ben. Şimdi ana beden kalıbımızı şöyle koydum. Kolu bu şekilde hazırladım. Şuradan tutup 20 santimden, yaklaşık 20 santimden işaretliyorum. Kol derinliği, omuz şöyle gelecek. Yaklaşık buradan da bir 5 santim yeterli. 5 santim yeterli. Ben göz kararı yapıyorum zaten. Şöyle bir veri kesik yapıyorum. Şimdi burayı kesiyorum. Kestim. Benim hazır. Şimdi kolumuzu da şöyle getirdim. Hani bak dedim ya, şurada bir eksiklik var. Şurada kesik. O zaten kesilecek diye. Onu üst tarafa getirdim. Şurada dikkat ediyoruz. Bakın burası kapalı kısım, iki kat. Yine aynı şekilde alıyorum. Bedene yerleştiriyorum. Hatta bakın, evet bak bu kesik yer gidecek. Şu şekilde. Tam şuraya gelecek şekilde çizeyim. Kesiyorum. Böyle. Böyle geniş, böyle fırfırlı bir kol olacak. Fırfır dediğim büzgülü, zaten şuraya gipe yapacağım. Bu şimdilik böyle ve birleştiriyorum. Nasıl birleştireceğim? Şimdi birleştireceğim. Nasıl? Açıyorum kumaşımı. Kolu da açıyorum. Görünebiliyor herhalde. Şöyle.
Bunu da yine şu şekilde, bunu da bu tarafa iğneliyorum. Böyle. Şimdi diğer bedeni de omuz kısmı şöyle gelecek şekilde diğer kol parçasına iğneleyeceğim. Bunu da yine aynı şekilde buraya iğneledim. Şimdi şöyle kocaman bir bluzumuz oldu. Çünkü bunu lastikleyeceğiz. Ama ondan önce şu kısmı, şu kolun üste gelecek kısmını önce burayı makineye çekelim. Şöyle kıvırarak makineye çekelim arkadaşlar. Şöyle içine biraz kıvırıp buranın makinesini çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar kolların makinelerini yaptım. Şöyle göstereyim. Burayı diktim. Kol evini kıvırdım. Yanları, kolları da birleştirdim. Şu şekilde sürfilesini zikzak, overlock elinizde ne varsa yaptıktan sonra şimdi yan dikişi şöyle kapatacağım. Şuraya yapacağım. İki tarafında yan dikişini kapatacağım. Yan dikişi kapatırken bakın dikiş paylarını aşağıya bırakacak, aşağıya bakacak şekilde her iki tarafında. Şu noktaya kolun bitimine kadar getiriyorum dikişi. Böyle. Şimdi yan dikişlerini de kapattım. Temizledim overlockla. Etek ucunu yine daha önce de gösterdiğim gibi kol evine de yaptığım gibi etek ucunu şöyle incecik kıvırarak makineye çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle kıvırıp komple etek ucunu makineye çekiyoruz. Evet, bluzumuz bitmek üzere. Şimdi gelelim yakaya. Yaka kısmını nasıl yapacağız?
Arkadaşlar Madonna yaka bluzların pek çok versiyonu vardır. Yani yaka çeşidi çoktur. Evet, yani şöyle açık olur ama lastikleri çok farklı yapılabilir. Mesela ince makara lastiğiyle yapılabilir. Daha kalın lastiklerle yapılabilir veya kordon yapılabilir. İçe doğru kıvrılıp kordon yapılabilir. Böyle önden bağlamalı olabilir. Ama ben bugün ben daha çok hani yeni başlayanlara hitap ettiğim için, daha az dikiş bilenlere hitap ettiğim için en kısa yoldan en basit olanını ve en doğru olanını vermeye çalıştım size. Bir önceki elbise çekimimde kullandığım bir lastikleme vardı. Aynı o şekilde o lastikleme yönteminde bir lastik yapacağız. Ben yine 1,5 santimlik bir lastik kullanacağım. Ölçüyü bakın yine aynı şekilde alıyoruz. Şimdi ben ne kadar lastik kullanacağım buna dediğinizde orada bir sıkıntı oluyor. Ne kadar yapmak istiyorum ben? Omuzum şurada olsun değil mi? Lastik işte omuz açıklığım burada olsun. Şöyle. Pardon. Ölçümüz bu. Şöyle tutacağım. Yani ne kadar sıkmasını istiyorum? Bu evet benim için yeterli. Güzel. Tamam. Bu ölçü lastik benim için yeterli. Şurada. Buradan kesiyorum. 2 santim dikiş payıyla lastiğimi kesiyorum. Ve lastiğimin iki ucunu makinede dikip birleştiriyorum. Yani böyle bir şey elde ediyorum. Şimdi bluzumuz bitmek üzere. Yaka kısmına geldik. Şimdi lastiğimizi takacağım. Böyle bir lastik ölçtük. Uçlarını birleştirdik, hazırladık. Şimdi bunu eşit oranda dağılması için, büzgünün eşit oranda dağılması için bakın ikiye katladım. Bir ucunu şöyle getireyim ben. Dikiş olmasın. Şöyle dikiş yeri omuza gelmesin diye içeri aldım. Bir ucunu tam bu kolun ortasına iğne ile ya da mandalla tutturuyorum. Şöyle. Bir ucunda tam ikinci ucu da diğer kolun hemen şu kısmına mandallıyorum. Ya da iğneliyorum. Elinizde ne varsa. Bu şekilde. Şimdi ben bunu bakın böyle yaptığımda eşit bir büzülme olacak. Bunu hatta şöyle de yapabiliriz. Ortalama da ortayı da alabiliriz. Bak şu ortayı şuraya getiriyorum, şu ortaya.
Bunu da şu ortaya getirdim. Mandalladım. Zikzakla önce zikzakla gerdirerek eşitçe büzerek dikiyorum. Şu kısmını şöyle. Bu da tam burada bitecek. Bakın böyle. Böyle böyle. Tam bu şekilde olacak. Lastiğimizi diktik. Şöyle. Kumaşı tabii tersinden dikiyoruz. Şimdi ben bunu diktikten sonra şöyle çevirerek, bakın şöyle çevirerek, kumaşın düzü burası. Düz dikişle üstten geçeceğim. Hem lastik telime temas etmemiş olacak, beni rahatsız etmemiş olacak, hem de düzgün, temiz bir görüntü olacak. Bu şeyleri tabii siz temizleyin. Şöyle gerdirerek. Ve bluzumuz bitti. Şimdiden çok güzel görünüyor. Şimdi doğru ütüye ve bakalım giyelim nasıl olmuş. Bitti. Hazırım. Bluzumuz bitti. Şimdi <laughs> bununla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi Madonna yaka video çekerken de söyleyeyim, çok geniş kapsamlı bir yaka aslında. Çok versiyonları var. Çok değiştirilebilir. Çok güzel, benim de çok sevdiğim bir model. Biz buna Carmen Bluz da diyoruz aynı zamanda. Şimdi ben bunu böyle basitçe size gösterdim ama bunu çok değiştirebilirsiniz. Mesela bunu elbise olarak yapabilirsiniz. Eteğini uzatırsınız. Elbise olur. Mesela şu omuz kısmına birer tane askı takabilirsiniz kendi kumaşından ya da bir kurdeleyle farklı bir model olur. Kol uçlarına dantel geçirebilirsiniz. Veya bluz boyunu uzatabilirsiniz ya da kısaltabilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim.
Bu şu kısmı kalınca kıvırıp içerisine lastik geçirdiğinizde şöyle bir görüntü elde edersiniz. Daha derli toplu. Veya crop yapabilirsiniz bunu. Daha kısa ve lastikli crop yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze, yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Sizin isteğinize kalmış bir şey. Ben bunu kendi beden ölçülerime göre kestim, zaten gösterdim. Daha ince bedenler daha biraz dar kesebilirler. Ölçüyü daha daraltıp kendi ölçülerine göre kesebilirler. Ben çok beğendim. Çok sevdim. Zaten bu renkleri çok severim. Bitti. Bugünkü projemiz de böyle. Şimdilik sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Takipte kalın.